Resulullah Efendimizin en samimi, sevdiği amcası Ebu Leheb. Resulullah'ın doğar doğmaz kardeşim Abdullah'ın yetimi dünyaya geldi. Kesiyor develerini, koyunlarını, ikramda bulunuyor. Pazartesi günü. Ama peygamber olunca ilk karşı gelen, ilk isyanı yapan, ilk deve çökerten tikenlerini koyan, pisliği yapan yine onlar oluyor. Hazreti Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretleri'nin karşısına kardeşi Akil geçiyor. Akrabaları geçiyor hep. Bunun için bunlar olur. Elbette bizim arkamızdan atan da olacak, süren de olacak, seven de olacak. E, cennetine cehennem bir olur mu? Cehennemin de şiddetli yeri var, cennetin de çok güzel yeri var. Bunun için sizler kimsenin aleyhinde buluşma, kimsenin tarikatına karışma, kimsenin şeyhine karışma. İyi istihare yapmışsın, Allah işini rast gelsin, Allah aşkını muhabbetini versin diye. Burada Necati Efendi vardı bir fotoğrafçı. O kaç tane şeyhe gitmiş. Şeyh arıyor. Her birinde de ders almış. Vefat etmeden evvel geldi. Ah Abdullah Efendi, ah aşçı sen kurşunladın dedi. Kalan ne gördüyse senin aşçın kurşunlandı. Daha Nevşehir'imizde senin gibi daha yok. Bana da dua et. Ben dedi arı gibi her çiçeğe kondum. Eşek arısı oldum dedi. Bal arısı olamadım. Ama sen bir piteğe girdin çıktın sen bal arısı oldun dedi. Allah senden razı olsun. Ne olur benim cenazemde bulun bana da dua et dedi. Çünkü çok gezdi. Beğenmedi. Çok yerlere gitti. on sekiz tane mi diyor, on dokuz tane mi diyor, şeyhten diyor ders aldım dedi. Gittim ona vardım, onu beğenmedim, ona vardım, onu beğenmedim. Nefsim diyor öyle bir nakış yaptı ki kalbime diyor. Şeyh şöyle olmalı, şöyle kalbimden geçeni bilmeli, şöyle keramet olmalı, şöyle şunu olmalı. Bize de sordular, ateşe gir, fırına gir, şu ayetin manası nedir? Ama şimdi bağlandıkları yere bir şey soramıyorlar. <laughs> Adam şey de bilemiyor. Rüyasının hali de bilemiyor. Neyse Allah hidayet eyleye. Allah hepimize de hidayet eyleye. Aşk, muhabbet vere.